Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hamileliğimde yaşadığım korkumdan bahsetmek istiyorum. Artık siz panik atak da diyebilirsiniz, anksiyete de diyebilirsiniz, korkunun korkusu da diyebilirsiniz. Ama ben korku demeyi tercih ediyorum. Hamileliğimin yaklaşık 4,5 aylık olduğumda işte 4,5-5. ayıma giderken başıma geldi bu. Hiçbir şey yoktu. Gayet güzel. Sadece hamilelik belirtilerim vardı o güne kadar. Ve o gece ne olduysa işte bir video izlediğim için oldu. Böyle YouTube'da dolanırken işte o güne kadar hiç izlememiştim arkadaşlar. Bir doğum videosuna denk geldim. İşte orada diyor ki pozitif sezaryen doğum hikaye diye bir başlık. Merak ettim ve tıkladım. Sonrasında işte böyle ameliyathanede işte bebeği çıkartırken anne de orada bir panik falan yaptı. İşte anneyi sakinleştirmeye çalıştılar falan. O annenin paniği beni çok etkiledi. Yani neden bilmiyorum ama o böyle bebeğin çıkartılış anı falan beni bir etkiledi. Bir içime bir korku girdi. Nasıl bir korku dersiniz de işte kalbim çarpmaya başladı. Böyle bir terlemeye başladım. Sanki böyle boğuluyorum hissi, nefes alamıyorum hissi gelmeye başladı ve midem bulanmaya başladı. Yani kötü hissettim gerçekten kendimi. Sonra işte eşime dedim yani bana bir şeyler oluyor. Bir video izledim ama içime çok korku girdi. Böyle kalbim çarpıyor falan. O da dur dedi, hani böyle videolar izleme. Çünkü hani nasıl bir doğum olacağını bilmiyoruz. Normal doğum olabilir, sezaryen olabilir, çok basit olabilir, çok zor olabilir. Hani hiçbir şekilde bir bilgimiz yok. Çünkü daha doğuma gerçekten var. Böyle videolar izleme diye bana söyledi. İşte bir şekilde işte dışarı çıktık, hava aldık falan. O geçti. Sonra uyumak istedim ve uyumak istediğim an direkt gene aklıma geldi. Gene aynı şeyleri yaşamaya başladım. Sonra işte bir şekilde uyudum. Sabah oldu. Sabah gene aynı şekilde böyle beni rahatsız etti ama kısa kısa, yani aklıma geliyor, bir böyle korkuyorum, tekrar düzeliyor. O şekilde arkadaşlar. Sonra işte evde durmamaya çalıştım. Çünkü evde olmak gerçekten insanı kötü hissettiriyor. Tabii ki evde olmak istiyorsunuz, uyumak istiyorsunuz sürekli bu düşünceler aklınıza girmesin diye ama evde oldukça daha da kötü oluyorsunuz. Yani en azından bir bakkala gideyim, bir hava alayım, başka bir insan göreyim falan diye böyle kendimi motive etmeye çalıştım. İşte her gün düzenli olarak kesinlikle dışarı çıkıp hava alıp hem yürüyüş yapıp kendime iyi gelsin diye düşündüm. Ama <clears throat> sonra işte 5. ay kontrolümde bunu doktoruma sormak istedim. Hastaneye gittiğimizde de bak o güne kadar kesinlikle böyle bir şey olmamıştı. Ama hastaneye girdiğimde böyle sanki hemen doğuma alacaklar beni gibi böyle bir içime tekrardan o korku girdi. İşte çarpıntı, terleme, böyle nefes alamıyorum hissi falan.
Beni gerçekten çok kötü hissettirdi. Yani o hastaneden hemen kaçıp gitmek istedim ama tabii kaçıp gitmedim. Durdum, doktorumu gördüm ve doktoruma bunları söyledim. Hani ben bir video izledim ve böyle böyle bir şeyler başıma geliyor, işte korkuyorum falan diye. O da bu kansızlıktan da kaynaklı olabilir ama hani hamileliğin başında yapmıştık, gayet de güzel, hani kansızlığın, kan seviyen gayet güzel, hani böyle olmaması gerekiyor. Tekrar bir kan alalım bakalım. Hem de işte hormonlarından kaynaklı da olabilir. Çünkü hamilelik gerçekten çok zor bir süreç bayanlar için ve çok büyük hormon değişiklikleri var. O yüzden de vücudun bunu kabul edebilmesi için belli bir süreç var. Yani 8. aya kadar böyle psikolojik olarak işte korkudur, anksiyetedir yaşamak gayet normal diye bana söyledi ve doğumunu düşünme, illaki sezaryen olacak, illaki normal doğum olacak diye bir şey yok. Yani bizim önceliğimiz her zaman normal doğumdur ama baktık gördük anne veya bebekte bir risk var, sezaryen'i de alabilir. Sen önemli olan bebeğime sağlıklı bir şekilde kavuşayım. Her zaman bunu düşün. Buna odaklan. Doğumu zamanı gelince zaten yaşayacaksın. Ve şuna da bak. Dünyada bu kadar insan var ve hepsi bir şekilde doğmuşlar. Bu kadar insan doğurabiliyorsa sen neden doğuramayacaksın? Yani böyle bir düşünceyi aklından çıkar. Çünkü o bebek oradan bir şekilde çıkacak. Yani orada sonsuza kadar durmayacak. Bunu kendine her gün söyle ve korkularının geçmesini bekle ve geçecek. Hiçbir şekilde durmayacak orada sonsuza kadar diye bana söyledi. Ve gerçekten düşününce öyle, yani sonsuza kadar bu şekilde durmayacağım. Geçici bir süreç ve geçecek diye düşündüm. Ama tabii ki işte kanıma da baktı ve kansızlığım da yoktu. Yani gayet iyi seviyelerdeydi kansızlığım da. İşte kendini dışarıda, işte evde durmamaya çalış, arkadaşlarınla vakit geçirmeye çalış, dışarıya çık, hava al, kendine bir meşgale bul. Hani evde böyle boş boş oturup video falan izleme diye bana söyledi doktorum. Doktorumun önerilerine uymaya çalıştım gerçekten arkadaşlar. İşte her gün dışarıya çıkmaya çalıştım, hava almaya çalıştım. Sonra işte herkesin inancı kendine özeldir. Buna bir şey diyemiyorum ama ben her gün namazımı kılmaya çok özen gösteriyordum. Bu bana gerçekten hani çünkü insan o kadar çaresiz hissediyor ki yani hiç kimsenin ve hiçbir şeyin size fayda etmediği bir zamanda namaza sığınmak, gerçekten Allah'a sığınmak çok güzel bir şey. Bana en iyi gelen şey ne diye sorarsanız namazdı arkadaşlar. Şöyle düşünün. Yani ilk başlarda kıldığın zaman hemen böyle etki etmiyor. Bir ilacı bile kullandığınız zaman hemen etki etmesini bekleyemiyorsunuz. Biraz zaman geçmesi gerekiyor ve biraz zaman sonra Gerçekten o bana iyi geldi. Yani kendimi gerçekten iyi hissetmeye başladım. Ama hani evde, dışarıda hani hiçbir şekilde böyle korku yaşamıyorum ama hastaneye gittiğim zaman hastanede bu kez o korku içime geliyor. Yani hastaneye hiçbir şekilde girmek dahi istemiyordum ama tabii ki hiçbir kontrolümü aksatmadım. Hepsini yaptım. Ne gerekiyorsa da hastanede falan. Aşırı derecede böyle bir anksiyete yaşıyordum yani gerçekten. Beni boğuyordu o hastane, öyle söyleyebilirim ve şunu düşünüyordum, hani bir kontrol bile beni bu kadar boğuyorsa ben nasıl doğum yapacağım orada? Gerçekten böyle insan çok çaresiz hissediyor. Bunu yaşayanlarınız varsa, ben de aynı şeyleri yaşadım arkadaşlar ve hepsi sonsuza kadar sürmeyecek. Doğumunuz bittiği anda hiçbir şeyiniz kalmayacak arkadaşlar ve çok daha güçlü bir insan haline geleceksiniz. Kadınlar gerçekten çok güçlü. Gerçekten çok güçlü. Hani bunu yaşadığım için biliyorum. Böyle sevdikleriniz varsa da onlara muhakkak destek olun. Onları yalnız bırakmayın. Çünkü gerçekten çok çaresizler. İnsan yalnız kalmamalı yani o şekilde. En iyi arkadaşınız da her zaman eşiniz. Bunu hiçbir zaman unutmayın arkadaşlar. Eşinizle işte vakit geçirmeye çalışın. Gerçekten eşiniz de size çok iyi geliyor. Ve bu şekilde işte böyle 8. ayıma kadar geldim arkadaşlar. Hatta doktora da sormuştum yani bu aralıklarda işte bunun hiçbir ilacı yok mu? İşte ben hastaneye girdiğimde gerçekten kendimi çok kötü hissediyorum. Hatta evde hastaneye geleceğim düşüncesi bile beni çok kötü yapıyor diye. Doktor da bunun hiçbir şekilde yani hamilelikte hiçbir şekilde ilaç yok maalesef. Çünkü yani ilacın nasıl bir etki edeceğini bebeğe bilmiyoruz. O yüzden de böyle bir riske de girmeye gerek yok. Hani bu bir şekilde geçecek yani sonsuza kadar sürmeyeceği için, geçici bir süreç olduğu için ilaç da veremiyoruz maalesef diye söylemişti. Ben de işte bir şekilde 8. ayıma kadar geldim. Sonra işte 8. ayda arkadaşlarım geldi yanıma. Ve gerçekten Allah onlardan bir değil bin kere razı olsun. Onlara gerçekten çok minnettarım. Beni hiçbir şekilde yalnız bırakmadılar. Yani sabah, öğle, akşam hep böyle dolaştık, gezdik falan. Yani aklımda böyle gerçekten o korkular, şeyler kalmadı. Son işte 41 haftalıkken doğum yaptım ve kontrolüme doğumuma 2 gün kala kontrole gittim işte. Doktor da Cuma günü artık yatışın var diye bana söyledi işte. O gün dışarıya çıktık, sonra işte yemek falan yedik. İçime o korku tekrardan geldi. Yani 2 gün sonra ben doğum yapacağım ama nasıl yapacağım ben bunu? Acaba sezaryen mi? Acaba normal doğum mu? Falan böyle bir tekrardan olduğumuz yerde başladım ağlamaya. Çok çaresiz hissettim çünkü kendimi. Yani sanki böyle öleceğim, biteceğim, hani yapamayacağım. Böyle kaçmaya istiyorsunuz ama hiçbir şekilde kaçışı yok yani bunun. Bu olacak.
Böyle çok kötü bir duygu ya. Bunu tarif edemiyorum ama yaşayanlar gerçekten, şu an yaşayanlar, ben de yaşadım arkadaşlar, geçti ama size gerçekten de dua ediyorum bunu yaşayan herkese her an. Sonra işte her neyse yani bir şekilde doğumumu yaptım ve normal doğum yaptım arkadaşlar. Hani hiç de o kadar korktuğum şeyler olmadı. Yani hiç benim düşüncelerimin tam tersi çok güzel bir doğumum oldu. Gerçekten her şey çok güzel oldu. Siz de buna inanın. Her şey çok güzel olacak ve çevrenizde normal doğumlarını veya sezaryen doğumlarını insanların işte şöyle olacak, böyle olacak falan filan korkutucu hikayelerini dinlemeyi bırakın. Çünkü sezaryen de olsanız, normal doğumda olsanız her insanın doğumu kendine özel. Yani her insanın duyguları farklı, düşünceleri farklı. O yüzden de siz kendinize odaklanın. Yani o gün geldiğinde bir şekilde o olacak. Şu an işte yani kendiniz için ne yapabiliyorsunuz mesela? Kendinizi iyi hissettiren şeylerle, iyi hissettiren insanlarla birlikte olun. Yani bir insan sizi kötü de hissettiriyorsa o insanın yanına gitmeyin. Yani bir süre görüşmeyin. Doğumunuzu yaptıktan sonra görüşmek isterseniz gene görüşürsünüz <clears throat> diye düşünüyorum ben. Çünkü çok hassas bir dönem ve bebek taşıyorsunuz. Hani içinizdeki bebeğiniz de sizin duygularınızı hissediyor. Siz ne kadar iyi olursanız bebeğiniz de o kadar iyi olacak. O yüzden de siz mutlu bir anne olursanız bebeğiniz de mutlu olacak. O yüzden de kendinize iyi gelen şeyleri yapmaya çalışın her zaman için. Bana soru sorabilirsiniz. Atladığım bir yer olursa onlardan soru sorun, cevaplarım. Hatta bunun için gerçekten bu çok detaylı bir video aslında ama çok sizi sıkmamak için çok detaylı bir şekilde anlatmadım. Gerekiyorsa da canlı yayın bile yapabiliriz eğer bu video ile ilgili böyle istek gelirse. Lütfen bana abone olmayı unutmayın. Beni destekleyin. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.